Geldin mi? Saat kaç biliyor musun?
Anne, Tapu'nun odasındaydım.
Hmm.
Sen hala uyumadın mı? Neden böyle yapıyorsun anne?
Ah.
Aa evet. Unuttum. Nasıl uyuyacaksın? Ichcha senin yanında değilken nasıl uyuyabilirsin ki, değil mi? Anne, çok geç saatte uyumak sana göre değil. Gözlerin zayıflayacak.
Gözlerim zayıflasın zayıflamasın ama sen kesin zayıf düşeceksin kızım. Gece saat kaç oldu? Bu saate kadar hiçbir şey yemedin kızım. Seni bekliyordum. Sonra tabağı odaya götürüp geldim. Bekle, sana yemeğini vereceğim. Al bakalım. Ah. Canım. Bu elbise Tapasya'nın elbisesi.
<laughs> Evet anne, hoşuma gitti. Tapu da bana verdi.
<laughs> Tamam. Bu...
Bak, büyük anne sana ne hediye getirmiş.
Benim için hediye mi? Benim için.
Evet.
Göster. Hadi göster. Göster.
İşte bak.
Ah. Ah. Oyuncak. Elbise. Anne bak. Bu oyuncaklar ve elbise çok güzel oldu.
Sarı mercimek ve pilav. <sighs> Hadi anne, bana ellerinle yedir yemeğimi.
Ye hadi.
Lütfen anne, sen yedir.
<laughs> Tamam.
Biliyor musun, bugün okulda çok eğlendik.
Hmm.
Şu parası hatırlıyor musun?
Evet. <laughs> Hatırlıyorum.
O da aynı benim gibi. <laughs> Sürekli soru sordu. Benim küçükken yaptığım gibi. Ama ben çok şanslıydım. Çünkü
Ah.
her soruma cevap bulurdum. Her soruma.
<laughs>
Benim annem kimsenin cevaplayamadığı soruları bile cevaplardı.
Aa, kızım dur su getireyim sana. Yavaş kızım yavaş, su getiriyorum ben, tamam mı? Hemen su getiriyorum. Al al su iç canım hemen. Hadi hemen. Hadi kızım iç, iç yavrum. İyi misin?
Bence Cookie beni özlüyordur. Bugün mutluluktan uyuyamıyordur anne, eminim.
<laughs> Evet.
Anne, hatırlıyor musun nasıl tasarruf yapıyordu?
Hı. <laughs>
Ben biliyorum, çok iyi biliyorum. Hatta eline kağıt kalem alıp hesap yapardı. Bugün bir çiçek satıldıysa ne kadar olur? Bir ayda ne kazanır?
Şimdi konuşup duracak mısın? Yoksa artık yemeğini yiyecek misin?
Annem, Anjum nine gelip onu görecek misin diye soruyor.
Hı.
Yarın gelecek dedim ben de. Gideceksin öyle değil mi? O seni çok özlemiş.
Evet evet. Tabii ki Anjum ablaya gideceğim. Şöyle yapalım. Okula giderken sen beni bırakırsın. Tamam mı?
Tamam. Hadi ye şunu artık. Sen ye.
Ben yedim kızım, asıl sen ye. Hadi al. Al. Ah.
Tabağa götürüp geliyorum.
Hı.
Al annem.
Ichcha.
Evet anne.
Mahalleden uzun süre önce taşındık yavrum. Ama sen hiç değişmedin. Geldiğin yeri hiçbir zaman unutmadın yavrum.
Anne, bana sen öğrettin. İnsanın geldiği yeri kesinlikle unutmaması gerekir. İnsan sevdikleriyle bağlarını koparmamalıdır. <laughs> Ben de okula gidiyorum anne. Ama her çocuk o kadar şanslı değil. Çünkü senin gibi annesi yok.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।